Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir türlü karar veremediğiniz günlük tekrar mı yapsam, haftalık tekrar mı yapsam daha çok verim alırım konusuna değinmiş olacağız. Şimdi gelin birlikte bir bakalım biz hangisini yaparsak daha çok verim alırız ya da bunları yapmak için nelere dikkat etmemiz lazım. Şimdi öncelikle günlük tekrar, günlük tekrarın temel amacı hunharca ders çalışmak değil. Sadece o gün içerisinde yeterince çalışmamızı yaptıktan sonra konuları gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunun için de böyle detaylı saatlerce çalışma yapmamıza gerek yok. Ne yapacağız? Okulda öğrendiklerimizi, evde çalıştıklarımızı, bunun için bir saat dilimi verecek olursak 9 ve 12 arasında, yani yatmadan önce biz günlük tekrarlarımızı yapabiliriz. Bunun için de neden 9 ve 12? Hem uyumadan önce algımızın daha açık olması ve hafızamıza kaydetmemizden dolayı bu saat, hem de günün çoğunluğu okulda olduğumuz için geldiğimizde artık yorulmuş oluyoruz. Yorgun oluyoruz. Ne yapıyoruz? Ödevlerimizi yapmamız lazım, yemek yememiz lazım, dinlenmemiz lazım. O yüzden artık belli bir süre geçtikten sonra dinlenme işlemi tamamlanıp vücudumuzun daha aktif hale geldiğinde biz günlük tekrarlarımızı yapabiliriz. Şimdi günlük tekrarın asıl amacı aklımızda tutabiliyor muyuz çalıştıklarımızı? Evet, biz onları okuyoruz ya da ders çalışıyoruz, çalışma yapıyoruz. Okuldan geldikten sonra da bunu yaptık. Peki biz bunun ne kadarını aklımızda tutabildik? İşte günlük tekrarın temel amacı budur. Şimdi hatırlayabileceğimiz kadar çalışmak daha etkili. Burada şöyle bir örnek verebilirim. Biz bir binada oturuyoruz ve 25 katlı ya da işte 50 dairesi olan bir binada oturuyoruz. Şimdi bu binada senede bir defa yemek veriliyor ve herkes aynı ortama girmiş oluyor. Biz senede bir defa gördüğümüz insanları günlük yaşantımızda tekrar hatırlamamız, tanıyabilmemiz, bu olasılık belki %1, belki %5. Daha fazlası değildir çünkü anımsamayız, hatırlamayız. Fakat biz kapı komşumuzu, işte 5. kattaki Mehmet amcayı sürekli görüyorsak, karşılaşıyorsak ne yaparız? Günlük yaşantımızda onu tanıma olasılığımız, unutmama imkanımız doğar. İşte bundan dolayı günlük tekrar bizim için önemi burada. Eğer sürekli aynı şeyleri tekrar edersek unutmamamız daha olanaklı. Fakat biz o tekrarları yapmayıp aralıklara bölersek maalesef ki unutmamız daha olanaklı bir hal alıyor. Şimdi bir de haftalık tekrara bakalım.
Haftalık tekrarda hangi ders için olursa olsun sayısal ya da sözel derslerde ders tekrarı oldukça önemlidir. Haftalık ders tekrarı günlük ders tekrarının aksine yüzeysel değil, daha detaylı bir şekilde yapılmalıdır. Günlük tekrarımızı biz gözden geçirerek daha yüzeysel bir şekilde yaparken haftalık tekrarımızı biz ne yapacağız? Sadece not defterimizde ya da not çıkardığımız kağıtlarımızdan değil, çeşitli kaynak kitaplarımızdan da bunu çalışmamız gerekecek ki bilgilerimizi daha çeşitlendirebilelim, daha fazla bilgi öğrenebilelim. Bir de haftalık tekrarda önemli olan nokta, biz şimdi günlük tekrar yaparken yüzeysel geçtiğimiz için haftalık tekrarda artık onu ön bellekten daha uzun süreli belleğe atıyor zihnimiz. Bu da unutmama imkanımızı daha çok kesinleştirmiş oluyor. Şimdi sadece sınav anı geldiğinde ne yapıyoruz? Matematik dersini belki biz bu günlük ve haftalık tekrarlarımızı yapmış olsaydık 3 saat çalışmayla sınava girebilirdik. Ama biz bunları yapmadığımız için sınav anı geldiğinde bir sınav kaygısı oluşuyor ve stres ve heyecanla zaten çalışmamız olanaksız oluyor. Çalıştığımız konular da o kadar birikmiş oluyor ki maalesef biz bunun için çok fazla emek, çok fazla çaba harcamak zorunda kalıyoruz. İşte bu çabanın, bu emeğin yarı yarıya düşmesi ve daha kolay öğrenebilmemiz için ne yapmamız lazım? Günlük ve haftalık tekrarlarımızı yapmamız lazım. Slaytın ilk başında da soruyu sorduk. Günlük tekrar mı yapmalıyım, haftalık tekrar mı yapmalıyım? Ben bunun için fikrimi soracak olursanız günlük tekrar, haftalık tekrar beraberinde verimli ve kalıcı bir çalışmayı getirir. O yüzden ikisini birbirinden ayırmak yerine ikisini birlikte kullanmalıyız ki daha çok verim alalım, daha çok öğrenmiş olalım. Evet, benim konum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım size bir yararı olmuştur videomun. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.